Şimdi ben geçen gün gene Hulusi'yi çağırdım yanıma. Bak dedim Hulusi'cim, şimdi sende para var tamam ama kafan çok çalışmıyor dedim bu işlere. Yani bir saniye Kemal'cim. Merhaba Hulusi Bey. E ondan sonra tabii yani e, Hulusi de <laughs> otomatik olarak benim dediğimi anladı. Ya dedi Barış, bende hakikaten beyin yok. Sen benim beynimsin. Sen bu şirketin beyni de... Hulusi Bey, ben orada beyinsiz derken tam şey yapmıştım.
Tamam Barış, tamam. Bak, bu yaptığın normalde hayatta affetmeyeceğim üç şeyden üçüncüsüdür.
Ne mutlu seni sevene, yaşa Fenerbahçe.
Seveni yaşa Fenerbahçe.
Ama bu seferlik hoş görüyorum. Neden? Çünkü çok mutluyum da ondan. Hadi size iyi çalışmalar. Ben de odama gideyim şu yaprak sarma makinesi krizini çözmeye çalışayım. Sonra da televizyonda şöyle bir Azeri televizyası kanallarından birini bulup seyretmeye başlayayım. Çalışın.
Tabii, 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 tabii. Ulan bu kızın da ağzı var dili yok. Sen devamlı anlatıyorsun böyle bakıyor. En sonunda bir gün kendini kovduracaksın. Ben sana söyleyeyim kardeşim, kovduracaksın.
Kemal, demin şurada kalp krizi geçiriyordum ha. Bir atak gelir gibi oldu. Sen Hulusi gir orta. Peki bu neden bu kadar şeydi, sevinçliydi? Ben orasını tam şey yapamadım. Korktum ama anlamadım yani.
Cazibe'ye aşık da ondan.
Ne? Cazibe mi aşık? Hulusi Bey Cazibe mi aşık? Cazibe Hulusi Bey aşık mı?
Evet, evet Cazibe'ye aşık oldum. Evleneceğim diye tutturdu. Deli midir nedir adam ya? Ama ben de Kemal Kükreyensem o Cazibe'yi bu kart horoza yedirtmem kardeşim.
Seni çakal seni. Ne oldu lan? Kıskanıyor musun Cazibe'yi? Ha?
Saçma sapan konuşma be. Ne kıskanması? Allah, kıskançlık falan yok. Yani sonuçta yani tamam e, formaliteden de olsa ama formaliteden ama karım yani sonuçta karım yani ne bileyim ben. Yazık değil mi abi kıza? Daha yani o kızın da ağzı var dili yok yani biliyorsun yani. Yani olmaz öyle şey abi. Koskoca adam ya. altmış yaşında adam olur mu öyle şey? Adam hasta etme böyle konuşma benimle. Zaten dün gece rüyamda bana kelek attın. Şimdi hırsımı senden çıkartmayayım. Adam hasta etme. Düşün. Bu işin bir çaresini bulalım. Hulusi Bey bu işten vazgeçirelim. Düşün abi.
Düşünmeye başlıyorum Kemal.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.